The fuck bitch? Hoş geldin bitch. This is Tuana Tezsay. Ve bu sefer yine salonda. Geçen gün de salonda bir video çekmiştim hatırlarsanız maskara videosunda. Ve yine salondayım. Çünkü odamdan bir tık sıkıldım ben ya. Vallahi gerçekten. Şu an zaten çok iğrenç gözüküyorum. Cama yaklaştım. Gün ışığı vursun belki cildim biraz güzel gözükür. Çünkü karanlıkta leş gibiyim. Bugün böyle, burada böyle başlangıç yapmak istedim. Şimdilik şöyle şunu şöyle koyup klasik girişlerimden birini yapacağım. Gözlüğümü de çıkartayım da daha güzel ve sexy ass bitch ass bir şekilde gözükeyim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Tuana Tezsay, the motherfucker Jesus fucking Christ, the makeup artist, the bitch ass, the makeup guru and the turkey, the best beautiful makeup artist ever bitch. Bugün karşınızda sizlerle kısa böyle vlog tarzı, işte benimle hazırlan, benimle şunu yap, benimle bunu yap, benimle evin içinde mal mal dolaş, benimle biraz kahve iç, benimle biraz makyaj yap, o şişko lanet olası vücuduna bir şeyler güzelleştirme kıyafetleri falan giy. Bugün benimle hazırlanmak isteyenler varsa e, bu videoyu devam etsin. Benimle hazırlanmak istemeyenler kapatabilir. Girl. E, normalde kameramın üstünde bir mikrofon vardı. O mikrofonla çekecektim videoyu ama lanet olsun mikrofonum bozuk. Kameranın kendi mikrofonu bozuk. Şunu takmak zorundayım. Yani bir şeyler olmuş. O yüzden yine mikrofonla dolaşıyorum evde. Spek, spiker gibi, spiker. Arkadaşlar e, şu anda salonumuzu görmektesiniz. Şöyle bir salon. Görüyorsunuz mükemmel bir berjer. Çünkü biz çok zevkli bir aileyiz. Şöyle mükemmel bir televizyon ve şemden and koltuklar. Biliyorsun güzel bir desen. Buradan böyle bu taraflara doğru gelince burada bir mutfak. Ben temizledim mis gibi. Aa, lanet olsun birileri bulaşık yapmış buraya. Hiç sevmediğim hareketler. Bulaşık nefret ederim yani. Bu güzel tırnaklar, bu güzel eller bir bulaşıkla böyle bir mahvoluyor. Şimdi köpeğimi göstereceğim. Hi bitch! The fuck bitch, Coco bitch, lanet olsun motherfucking kahverengi köpek bitch, brown ass bitch. Benden korkuyor bazen. Çok ani hareketler yapıyorum hayvana. Korkuyor. Bakın burada da Star the motherfucking Abdurrahman Star Kara Kanan Jazz Başımıca Google'sin Google'sin Pezevenk Acun Shame Fiona the lanet olası bitch ass. İsmi bu arada bu. Yani biz sürekli böyle komik bir olay olduğunda oradan bir kelime çıkartıp kediye veriyorduk ismini. Ve böyle yedi sekiz isimli bir hayvan oldu ama kısaca Star diyoruz buna biz yani. Böyle gelelim. Odamı göstereyim size. Sınava girdim. Dünden önceki gün ben sınava girdim. Sınavdan çıktım. Ondan sonra hazırlanıp dışarı çıkmak zorunda kaldım. Ve o aceleyle kaldı. Ertesi günde annemi doktor kontrolüne götürdük yani dün. Burada biraz kafanız yanmış olabilir. Bayağı dün mün, ertesi gün falan böyle bir... Yani toplamamışım. Onu fark ettim şu an. Hemen size gösteriyorum. Şunlar ışıklarım. Kullandığım ışıklar bir, iki, üç, dört, beş. beş adet ışık. Ve bu mükemmel ışığım. Çılgın beyaz bir ışık bu. Ve bu da benim masam. Bakın görüyorsunuz. Laptop açık kalmış, kapatıyorum. Bu da dişlerim. Bakın annem almış. Bununla bir makyaj yapacağım muhtemelen. Ama ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bu bana hediye geldi.
Şöyle bir şey. Böyle birkaç bir şey yollamış N Y X bana. Tatlış bir şeyler. Bu da bir arkadaşımın takı şeyi. Hepsinin içinde ayrı ayrı takılar, yüzükler, kolyeler vesaire var. Şu da ismi. Pinky Boutique. Kapatayım ama bunları sonra takacağım. Şimdi şu odama geri dönmek istiyorum çünkü gerçekten kusacağım birazdan. Bakın burada acı çekmişim, görüyorsunuz sınav cevaplarım. Şunlar. Question bir, iki ve üç. Mükemmel. Her şey mükemmel cevaplanmış. Silgi çöpleri zaten cebelleşmemi gösteriyor. Bu bir şeyler olmuş burası. Sıcak nokta burası. Birazdan telefonu koyacağım. Yani kamerayı şuraya koyacağım. Böyle makyaj yapacağız. Saçımı başımı düzeltmem lazım. <laughs> Yani çok çirkinim. Öleceğim yani çirkinlikten. Böyle keşke şey diyorum ya. Neden ben böyle Adriana Lima gibi böyle zayıf, tatlı bir kız değilim ki? Yani neden ben böyle bir kız değilim ki? Neden böyle çirkin yat? Leşli Q. Ya ben Adriana Lima'nın sabah uyandığında falan, Victoria's Secret mankenlerinin sabah uyandığında falan böyle çirkin olduklarını düşünmüyorum abi. Sabah uyanınca böyle ultra mega böyle en zirvelerde, taplarda çirkin olursun ya. Ben bu insanların böyle şöyle uyandığını düşünüyorum. Bakın şimdi hemen bir taklit yapalım. Şimdi Adriana Lima'ya uyanıyorum, tamam mı? Good morning. Bu şekilde uyandıklarını düşünüyorum yani. Ben nasıl uyanıyorum? Anne falan diye uyanıyorum yani. Burada biraz aşağıdan çekim olacak çünkü çok inanılmaz derecede dar alanlı bir banyom olduğu için kamerayı koyabileceğim bir alan yok. Yani şuraya koysam desem yani duvar... Aa, kamera. Yani yer yok. Gördüğünüz gibi bir alanım yok. Burada duşakabin var, burada lavabo var. Nereye koyacağım? Acil bir taşınma, bir operasyon, bir şeyler çekmemiz gerekiyor. Çünkü ben artık dayanamıyorum. Sıkıldım. Kendime ait özel private room'um yok. Yani kendi odamı çekim alanına dönüştürdüm ve gelip odada zaman geçirme şeyim yok. Yapamıyorum onu. Sürekli salondayım. Sürekli bir çay demleniyor. Sürekli televizyonda bir şeyler izleniyor ve sürekli salonda takılıyorum. Kardeşim odasına geçiyor saatlerce. Odasında eğleniyor ve inanılmaz derecede kıskanıyorum. Misafir odasında yatağım var. Orada yatıp uyanıyorum. Yani şu an çok kötü gözüküyor olabilir ama kendi saçıma göre şu an saçım iyi. O yüzden çok fazla böyle ıslatıp yalap şalap yapıp böyle kremler mremler o, o tarz bir şeyler kullanmayacağım. O yüzden sadece böyle şu bitki sulama şeyi bu arada. Bununla böyle bitki suluyorlar. Şimdi bununla böyle ıslatacağım ki böyle bir tık kendine gelsin ama böyle bir tık. Bakın geliyor zaten kendine. Normale döndü yavaş yavaş. Bu da zaten öyle aman aman ıslatmıyor. Nemlendiriyor. Uğraşmak istemediğim zamanlarda gerçekten işe yarayan bir durum. Eğer siz de böyle dalgalı saçlarınız ya da benim gibi kıvırcık ya da benden daha da kıvırcık saçlarınız varsa bu şekilde böyle. Mesela ben bu ön tarafın birleşmesini istiyorum. O yüzden burayı biraz daha ıslatacağım. Tam da tepeme isabet etti. Şu ışık parlıyor arkada güneş gibi. Önümü biraz ıslattım işte. Çok ayrık olmasını istemiyorum çünkü. Birleştirmek adına ıslattım.
Ben mesela saçlarımın böyle güzel kokmasını çok seviyorum. O yüzden bulabildiğim en mükemmel kokulu ürünleri ve saçlarıma en az zarar verecek ürünleri bulmaya çalışıyorum ki mesela ben bir aralar köpük kullanmayı bıraktım. Çok kullanıyordum. Sonra bıraktım. Saçlarımı döktüğünü düşündüm. Ama aslında saçımı dökmesinin sebebi galiba ben köpüğü saç diplerime değdirdiğim için dökülüyordu. Yani saç dibine değdirmeden sadece uçlarına değdirirsem bir şey olmuyor diye tahmin etmekteyim. Eğer haklıysam haksız, haklısın, haksızsam haksızsın deyin. Lütfen yorumlara yazın. O yüzden this one, şu milkshake, zoomla beni, zoomla beni, şu milkshake var ya, o kadar güzel kokusu var ki vanilya böyle. Yani şunu şöyle, neden hoşuma gitti bu benim? Böyle bir şey olmaması gerekiyor. Şöyle dursun da birazcık güzel koksun. Hmm, bunu alıyorum böyle. Bu benim geçiş çözümlerim bu arada. Sürekli bu köpüğü sürmüyorum. Bunu yaparsam bunu kullanıyorum. Çok güzel şeyleri de paylaşmayalım yani, biraz ayıp olmasın. Bitch. Hmm, hmm, hmm. Buraya kadar nasıl geldin ya? Bu şekilde sürdüm saçımı. Fresh ass bitch. Şimdi saçımı ben zamanım varsa eğer kendiliğinden kurumaya bırakıyorum. O zaman çok daha güzel oluyor. Bu arada benim gözlerim bozuk arkadaşlar. Ben uzağa görme sıkıntısı çok çekiyorum. Zaten gözlük takıyordum az önce bunu. Böyle bir detay niye verirsin ki? Beyin, beyni dışarıda olan kız. Şöyle bir aynamı da alayım şuraya. Günüm şöyle olacak. Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim. Sonra ona göre nasıl bir makyaj var kafamda size anlatayım. Şimdi çıkacağım. E, caddeye arkadaşlarımla beraber kahve içmeye gideceğim. Arkadaşlarım dediğimde bir iki kişi. Zaten yediye, <laughs> yani yediye kadar açık olduğu için, her yediden sonra kapalı olduğu için e, kahve içeceğiz. Yapabileceğimiz başka bir aktivite yok çünkü. Hafif, sade, tatlı bir makyaj olacak ama ben kıyafetimle, yani benim beauty, beauty'mi makyajla değil de bugün saçla değil, kıyafetimle öne çıkarmak istiyorum. Şimdi önce makyaja başlayacağız, sonra giyeceğim kıyafeti birlikte seçeceğiz. Geçen gün MAC'ten aldığım bir şey deneyeceğim. Ya böyle TikTok'ta, yabancıların TikTok'unda Kat Von'undu galiba, bir tane fondöteni deniyorlar ve hepsi böyle inanılmaz derece şaşırıyor. Böyle sürüyorlar <gasps> falan yapıyorlar. MAC de böyle ona benzer bir şey çıkarmış yeni. Ee, Studio Fix Tech şöyle bir fondöten arkadaşlar. Şöyle hemen açıp göstereyim. Şöyle açıyorum. Çok elime süremedim ama hafif bir şey gibi ama ağır da bir şey gibi. Yani tam olarak anlayamadım ve merak ediyorum. Hemen deneyeceğim bunu. İnanılmaz derecede özendim. O bitchler var ya, öyle şeyler deniyorlar ki yurt dışında öyle güzel malzemeler var ki bize de böyle bokları düşüyor. Bir de pahalı pahalı. Bir oje on yedi on sekiz lira. iki liradan dört liraya çıktığında aynı şeyi söylemiştim ben, böyle şey demiştim. Lanet olsun demiştim, bu ülkede oje alınmaz demiştim yani. Erkeklerin işi ne kadar kolay ya. Vallahi. Yani hiçbir bakımları şeyleri yok, bir şey zartları curtları yok. Ne bir çanta alıyorlar, bir hepsini cebine koyuyorlar. Deniyorum, aldım fırçama. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yakından göstereyim size de. Bitch, bitch. Benim rengim mi bu acaba? Bu bej alt tonlu. Aslında güzel ya. Hmm, girl, I like that. Okay sister, this is good. Tamam. Şunu şöyle bir güzelce dağıtıp ondan sonra bir geleyim bakalım.
Abi bu, bu yeşil bu. Anlayamadım, bu ne? Az önce iyi gibiydi. Işığa döndüm. Böyle gözüküyor. Tam böyle tamam, hani belki kabul edilebilir bir şey ama. Yani bilemedim ben, benim rengim olduğunu düşünmüyorum bunun. Yanlış bu. Allah rızası için şu M A C'lere, Sephora'lara gerçekten makyaj bilen, düzgün öneri yapabilen, işini bilen insanları koyar mısınız? Aynada tuhaf, beyaz. Daha bu, bu beyaz. Ya aynada beyaz ama kamerada daha böyle normal gibi. Anlamadım sebebini şu an. O yüzden böyle bir tık kontür yapmak istiyorum buna ben. Bu hikaye böyle bitmemeli. Mesela bunu Anastasia'dan almıştım. Böyle turuncumsu bir renk veriyor. Şöyle yalancıktan gölgelendirmeler falan pişman. Az önce güneş vardı. Güneşe aldandım. Dedim gün ışığında yaparım. Güneş gitti. Gün ışığı kalmadı. Böyle bir tuhaf bir hava var şu an dışarıda. Bu arada arkadaşlar düşüncelerimde, kafa yapımda, yani nasıl söyleyeyim size, isteklerimde bir takım değişiklikler yaptım. Şimdi ne bu değişiklikler? Ne, neyden bahsediyorsun? Gerizekalı mısın? Hemen uzatmadan söyleyeyim. İşte şu bana baksın, şu bana baksın, şu şöyle desin diye bir içten içe istek duymalar. Üf. Ben saldım artık o işleri arkadaşlar. Ben kendimden vazgeçtim. Benden bir bok olmaz. Yani ben artık böyle otuz kedimle mi yaşarım? beş tane mi dilim mi olur? Yalnızlıktan böyle şizofreniye falan mı bağlarım? Bir tane film var böyle, kadın yalnızlıktan ölecek artık yani. Kocası mı ne vefat etmiş. Kadın kafayı yemiş böyle. E, tren New York'ta geçiyordu galiba. Kadın metroya şey yapıyor. Metroya işte kendi çantasını bırakıyor özellikle. Yabancı biri gelsin evine getirsin. İşte adresi falan yazıyor bu çantanın içinde, kimliğinde mimliğinde. Biri gelsin getirsin, o kişiyle arkadaşlık kurayım falan kafasında olan bir kadın yani. Bu insanları saklıyor falan işte. Öldürmüş mü öldürmüş bir şeyler yapmış. O tarz bir şey yapacağım diye çok korkuyorum bir süre sonra böyle yalnızlıktan. Abuk subuk işte. İnsanlarla tanışmak için saçma sapan şeyler yapacağım diye inanılmaz derecede korkuyorum. Çünkü yaparım yani, tuhaf biriyim. Yok bir şaka yapıyorum, yapmam, korkmayın. Geçen gün arkadaşlarımla buluştuk. Böyle saat altıda buluşuyoruz ama bir saatimiz falan oluyor. Acele acele yemek falan yiyoruz böyle. Neyse biz buluştuk böyle oturuyoruz. Dedim arkadaşlar I cannot find any boys. No boys around me yani diyorum. Nobody is talking to me diyorum. Herkes tabii benim için üzülüyor falan. Sonra Emir diye bir arkadaşım var işte. O dedi ki kanka dedi şeye girsene dedi. Clubhouse'a girsene, orada çok güzel dönüyor bu işler dedi. Neyse dün akşam girdim. Olur belki. <laughs> Bir umut. Onu zaten olmayınca ben bu işi bıraktım ama ne oldu dün akşam? Girdik böyle. Sohbet falan ediyoruz. Ben tabii bakıyorum böyle insanlara, tiplerine falan. Kendime uygun. Bir tane bulamadım. Neyse ben bu birini aramayı unuttum abi. Böyle milletle oha he ha falan böyle amele amele gülüyorum böyle erkeksi erkeksi mal mal. Herkes böyle bütün kızlar böyle selam Mehmet nasılsın bugün? Ben orada şeyim ya Mehmet ne yapıyorsun falan konuşuyorum yani. Tanımadığım insanlara karşıyım böyle. Sonra aydınlanma geldi bana kapattıktan sonra yayını. Bana bir aydınlanma geldi. Dedim ki ben ne yapıyorum? Dedim ki ben ne yapıyorum? Şimdi hemen şöyle kendimi analiz et. Dedim ki ben ortamlarda böyle amele amele zaten konuşursam ne biri gelir ne biri gider. O yüzden dedim Tuana sen bu işi bırak. Emekliye ayrıl. Boys arama işinden emekli. Yani gelirse gelir, gelmezse I don't give a shit artık anymore.
Bu şeyi kapattık, videoyu kapattıktan sonra muhtemelen kenara geçip ağlayacağım falan. Neyse yani ben artık böyle bir kafaya girmeye karar verdim. Çünkü olmuyor yani böyle şey yapamıyorsun. Şunun ışığını da açsam mı acaba? Belki ucuna biraz ekleme yaparım çünkü ben kaşımı jiletliyorum arkadaşlar. Uçlarını kısa kısa kesiyorum yani şuradan şöyle kıt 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 aldırıyorum ki ucunu istediğim gibi yukarı aşağı şekillendirebileyim. Yani normalde kaşım benim buradan gelip şöyle iner. Ben onu sevmiyorum, böyle uzatıyorum. Ucuyla istediğim gibi oynayabileyim diye kestim ve o kesiş o kesiş bir daha da asla ne bir ağda ne bir başka bir şeyi asla yapmadım. <sighs> Öyle yani arkadaşlar. Ben de işler böyle. Sizde nasıl acaba? Boşalt yani içini şey yapmıyorum. Doldurmuyorum. Sadece şu aynısını diğer tarafa da yapacağım. Normalde ben bu kaşımı böyle özenle doldururum. Ondan sonra şu brown soap'ları var ya. Pink Rain'im var. Bir tane daha vardı. Hangi marka? Jove var. Pink Ray ve Jove ikisi de aynı şey aslında bence yani ya. Yani bir insan bu ikisinin farkını ayırt edebiliyorsa zaten o insan makyaj konusunda ustalaşmıştır bence. Ben o kadar usta bir insan değilim açıkçası yani güzel makyajlarda falan. Değişim makyajında usta olduğumu düşünüyorum. Hiç kimse de demedi Tuana fondöteni sürdün de fondöteni sürmeden önce yavrum sen yüzünü hazırlamıyor musun? Baz maz sürmüyor musun? Kimse demedi. Kimse beni uyarmadı. Bodoslama girdim de şunu yüzüme sürdüm. Allah bilir nasıl zararları olacak bu ürünün yani günün sonunda. Kimse de bir şey demedi yani. Neyse şuradan da bir tane şey çekeyim. Açılmamış bir tane rimel çektim çekmecemden. Yaklaşık bir altmış tane falan almıştım. Deneyip deneyip puanlıyorum çünkü Instagram'da. Şunu da deneyelim. Pastel'in Volume Multidimensional diye bir rimeli. Bir adet de rimel. Bir de şuralarımı biraz pudra süreceğim çünkü yetmemiş. The fuck is that? I don't like this shit. Bu lanet olası şeyi. Çöpüm nerede? Çöpe atacaktım ama atamıyorum. Şöyle bir fırlatayım istedim. Bye bitch. I don't give a shit. What is this? Hiç boka yaramayan boktan bir fırça yapmışlar. En azından şöyle birazcık uzasın, bir şeyler olsun. Bunu story çekeceğim. Siz de izleyin. Arkadaşlar merhaba. Şu anda yüzüme böyle bir şeyler sürüyorum ve aynı zamanda YouTube videosu çekiyorum burada. Ve makyaj yaparken bir şey fark ettim. Şu rimeli denedim. Şu gözümde olan rimel. İğrenç bir rimel. Çok kötü. Rimelin adını unuttum bu arada, söyleyecektim. Pastel'in Volume Extension mıdır ne boktur, ne boktur dedim ya. Bazen ağzım böyle işte küfüre alıştım arkadaşlar. Kötü şeyler oluyor. Hemen tekrar çekiyoruz. Maskaramız boktan çıktığına göre arkadaşlar bugün çirkin kirpiklerle gezmek bize şey oldu maalesef. Şimdi de L'Oreal'in şu rujlarından süreceğim. Şöyle kalem gibi olanlar var ya böyle pıt pıt pıt.
Şimdi bunu içine sürdüm. Aman dışına sürdüm. Daha böyle koyu renkli olanı içine süreceğim. Ki böyle tatlı yerine alırsın. Sanki öyle Japon karakterleri yapıyorlar ya böyle. TikTok'tan TikTok'ta böyle içlerine böyle kırmızı sürüp ondan sonra parlatıcı falan sürüyorlar. Sizi gidiler. Biliyorlar işlerini. Şöyle tatlı peachy böyle şeftali gibi bir e, dudak. Asla bir şey sabitlediğini düşünmüyorum ama işte psikolojik olarak güzel hissetmek için ya da sabit hissetmek için mecbur, elimde bu var çünkü bunu sıkıyorum yani. Bitene kadar da sıkacağım, ne yapayım. Yüzünüzü böyle ıslatıyor sanki falan. Bu arada ben şunu beğendim tuhaf bir şekilde. Kafamda taç var şu an, saçlarımı arkaya at. Neyse şimdi sizinle beraber şöyle kıyafet seçimine doğru ilerleyelim. Ama şu ışıkları ben bir kapatayım önce. Ama ondan önce sizi şöyle bir şeye götüreceğim. Su içmeye. Suyumuzu içelim. Kedilerim, köpeklerim yaşıyor mu bir kontrol edelim. Çünkü annemle babam evde yok anlık olarak. Şu da benim barfix'im, asla çekmediğim. Arada çamaşır asıyoruz oraya. Almıştım yani böyle. Bakalım köpek yaşıyor mu? Ses ver. Hav hav. Tamam. Yaşıyor. Alive. Bakayım. Yaşıyor. Diğer küçük nerede acaba? Çinçulu. Çiçu. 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 Bir dakika, çiçu yok. Ya hayvanlarımız evde böyle bazen kaybolabiliyor. Neyse bu çıkar o bir yerlerden yüzde yüz. Ben şimdi hemen bir su içeyim. Bulaşıkları görünce sinirim bozuluyor. Geliyor bana. Böyle bekliyorsunuz falan. Su iç, su içmek için bile bekliyoruz. Bu nasıl bir zaman kaybıdır? Yani şurada harcadığım on saniyemi geri verin. Orada arkadaşlarım beni darlıyor. Tuana neredesin? Tuana neredesin? Tuana neredesin? Arkadaşlar geliyorum. Genelde şöyle oluyor. Böyle bakıyorum dolaba. Çok güzel kıyafetler falan. Şimdi, ya ne giysem bir şey, renkli bir şeyler giyeyim ya, farklı bir şeyler giyeyim falan. En son evden şeye çıkıyorum. Siyah bluz. Şunu siyahını düşünün. Siyah bluz ve altıma da siyah tight. Yani gerçekten benim acil zayıflamam lazım çünkü. Mesela farklı bir şeyler giyiyorum siyah tight veya siyah kazaktan farklı olaraktan. Aynaya bakıyorum diyorum ki mm-mm, girl fat yani şişkosun yani. Acaba şimdi ne giyeceğim? Kamerayı yerleştirdim. Normalde yapacağım kombini göstereceğim önce. Yani normal bir zamanda giydiğim kıyafetleri göstereceğim. Onlar böyle direkt siyahlar. Komple full siyah, az önce dediğim gibi. Ama bir de bugün böyle daha farklı olarak normalde giymediğim bir kombin yapacağım. İkisini göstereceğim. Bundan sonra da artık no more e, siyah tight ve siyah bluz yeter artık. Canım sıkılıyor yani, böyle artık ben de rengarenk giyinmek istiyorum. O influencerlar giyiyor, giyiyorlar ya böyle böyle poz veriyorlar falan. Bundan sonra ben de öyle olacağım. Dolabın da kapısı açık kalmış. Hemen kapatayım. Başlayalım o zaman. Şimdi öncelikle dediğim gibi ilk normal Tuana kombiniyle gelip daha sonra bugün dışarı çıkmak istediğim kombini giyeceğim size.
Black bitch. Period. Yani yüzde doksan falan bu şekildeyim. Ve bundan inanılmaz derecede çok sıkıldım. Şu siyah topuklu botlar. Siyah bir body. Calzedonia tight'ı. Annem buraya dokunduğum için beni mahvedecek çünkü parmağım izi çıktı, lanet olsun. Yani sıkılır mı bir insan? Sıkılmıyorum ama farklı olmak istiyorum. Çünkü farklı olmayı seviyorum. Yani dışarıda peruk falan taktığım için ara sıra diyorum ki ulan saçını değiştiriyorsun, gerizekalı peruk takıyorsun. Bari giydiğin şeyleri değiştir. O yüzden şimdi bir de giymek istediğim, kafamda yaptığım kombini size gösteriyorum. Şimdi siz kafedeki kişilersiniz, tamam mı? Ben de mekana giriş yapıyorum ve beni görünce gerçekten yüzünüzde olabilecek tepkiyi verin. Giriş yapıyorum. Beğenmediğini bu kadar belli etmek zorunda değildi. Bana havladı. Şaka yaptım. Bunu beğenmeyen ölsün. Arkadaşlar şu klasla, şu müdüre hanımla, şu beautiful ass bitch, the motherfucker Jesus fucking Christ girl'e bakar mısınız? Az önce Black Widow'du. Şimdi Brown Widow. Şunu biraz aşağı inelim bir saniye. This is me. This is new me, okay? Çünkü I'm uh, sick of, artık nefret ettim siyahtan. You know, az önce de anlattığım gibi. Kahverengi kahverengi her şey, everything is kahverengi tonlarına oluşuyor. Ve boom! Yeah! Sarılı yeşilli bir çanta patlatıyor olayı. Boom! Topuklularım mükemmel. Allah beni kahretsin ya, şu güzelliğe bak. Dokunmuyorum. Tırnağıma dokunuyorum annem beni gebertmesin diye. So this is me again. Kaban çıkıyor. Ah, çok sıcakmış bu kafede bey. Ya bu kafede ne kadar sıcak bey falan yapıyorum böyle. Bu da benim gömlekim. Gömlek falan giyiyorum artısı yani. Ya ne kadar sıcak kadın deyip daha da soyunup ondan sonra atkımı çıkartıyorum ve this is cutest thing ever. Kylie bokum iyi. Şu yaka mikrofonu biraz tuhaf duruyor olabilir ama şu üst e, Trendyol'dan almıştım. Zara, Zara, Stradivarius and Zara and Beymen and Burberry bitch. Today Tuana. Şimdi arkadaşlar, tabii yani her tarzın kendine göre şeyi var. Mesela bu biraz daha böyle iş kadını vibes. Ve bu arada gömleği ben içime soktum. Bütün gömlek burada toplaştığı için sanki böyle şu kısımda bir göbek varmış gibi duruyor. Ama bu göbeğimin olmadan anlamına gelmez. Zaten göbeğimde var ama bu kadar yok yani. Var ama yok. Bu kadar yani değil. Hazırlandık arkadaşlar. Benim de şu an hazırlandınız. Bitti. Finito saçlar. Bomb. Makyaj. Fresh. Kıyafet. Beş yıldızlı deluxe otel gibi. Mükemmel. Ben çok mutluyum bundan. Peki siz? Hangisini daha çok beğendiniz? Siyah Black Widow mu yoksa Bla- Brown Widow mu? Hazırlandık. Şimdi arkadaşlarım beni kesmeden önce artık evden çıkmak istiyorum.
Ah dur. Bağırma be. Manyak mısın? Aa mikrofonum şeyde. Yo içimde mikrofonum. Salak mıyım neyim? Salak köpeğim benden korktu. Ben olsam ben de benden korkarım. Neyse bakın oturdum. Mükemmel seksi ass bitch ass bir pantolonum var. Evet arkadaşlar bugün de sizlerle beraber hazırlanma süreci geçirdik. Yaklaşık bir beş saat falan. E artık arkadaşlarımı da bekletmeyeyim. Ben dışarı çıkayım. Çünkü zaten bütün enerjimi içeride kıyafetleri değiştirirken sarf ettim. Kıyafet değiştirmek kadar yorucu bir şey olamaz. Şimdi gideceğim odamı toplayacağım. Çünkü her an bir beklenmedik bir misafir falan olayı oluyor bizde. O yüzden toplu, toplu kalması lazım. Bu videoyu eğer beğendiyseniz, benimle hazırlanmak hoşunuza gittiyse ve bu tarz videolardan daha fazla isterseniz let me know bitch. Comment, yorum yap istersen yorum at daha çok böyle video görmek istiyorsan. Ya da Tuana çık gez dolaş bir video çek, dışarıda ne yapıyor, ne diyor, ne yiyor, ne için diyorsanız dışarıda da bir vlog videosu artık çekmek istiyorum ama lanet olsun korona vakaları çok arttığı için biraz da korkuyorum. O yüzden bu tarz vlog videoları evet aklımda ama gecikebilir. Yani millet bu kadar hastalıktan şeyden kırılıyorken gidip de tatil yapmak yapabilirim. Bilmiyorum şimdi kesin bir şey söylemeyeyim. Şimdi tatilde yapılmaz falan filan derim. Ondan sonra bir yere giderim ayıp olur. Kesin bir şey demeyeceğim ama içimden gelirse yani aa, evet artık bunu aldım falan dersem yaparım. Eğer bana hala abone olmadıysanız bir aboneliğinizi alırım artık. Videoyu likelamayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Unutmuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Güzel kalın. Çok siyah giyinmeyin. Mua!